Yeşilçam'ın ünlü oyuncularından Oktay Yavuz, yetmiş sekiz yaşında kanser tedavisi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Yavuz, oynadığı kötü adam rolleriyle hafızalara kazınmıştı. Bir süredir Maltepe'de özel bir hastanede kanser tedavisi gören Oktay Yavuz hayatını kaybetti. yetmiş sekiz yaşında hayatını kaybeden oyuncu bugün Kurtköy Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Oktay Yavuz Yeşilçam'ın kötü adam rolleriyle hafızalara kazınan ismiydi. Yardımcı jön olarak birçok yapımda da önemli rollerde yer alan Yavuz, birçok ünlü isimle de çalışmıştı. Yeşilçam'ın kötü karakterinden Oktay Yavuz bir döneme damgasını vurmuştu. Oktay Yavuz bir Ocak bin dokuz yüz kırk üç yılında Kayseri'de dünyaya geldi. Nice yer aldığı sinema filminin ardından bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Almanya'ya gurbetçi olarak gitti. Amerikan, İngiliz, Fransız, Alman ve Arap yapımcıların Türkiye'deki çalışmalarına da oyuncu olarak katkı sağladı. Oktay Yavuz beş yüzün üstünde sinema filminde performans gösterdi. Ayrıca kısa metrajlı belgesel yapımlar dışında birçok fotoromanda da yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra ise Türkiye'ye izine geldiği dönemlerde bazı filmlerde rol alan usta oyuncu daha sonra gelen teklifleri geri çevirmişti.